Seçim olsa kim kazanır?
Ha?
Seçim olsa kim kazanır?
HDP kazanacak.
Neden?
Öyle.
Yani bir nedeni var mı?
Bir nedeni var yoksa.
Neden?
Boşu boşuna Selahattin Demirtaş'ı şeyde bırakıyorlar. Hapiste bırakıyorlar. Ne suçu var? Ben onun için diyorum HDP.
Yarın,
Ya boş verin bu işleri, boş verin. Ekmek lazım, ekmek.
Yarın seçim olsa kim kazanır?
Ya hepsinin Allah belasını versin.
Bence HDP kazanması gerekiyor. Onu seviyorum, ona vereceğim, onun kazanmasını istiyorum.
Seçim olsa kim kazanır abi?
AK Parti kazanır. Başka kim o?
Neden abi?
Çünkü her şeyi o yapıyor. Başka kim ne yapmış şimdiye kadar, ne yapmışlar? Bir söylesinler. Hani şimdiye kadar bir söylesinler ne yapmışlar? AK Parti her şeyde yapıyor.
Vallahi altılı masalı.
Altılı masada kimi destekliyor?
Kimi destekliyoruz?
Meral Akşener daha ağır basıyor.
Neden Meral Akşener'i destekliyorsun?
Ya eski siyasetçi. Daha bilgisi var, daha hükümet yönetiminde şeyinde. Ya o ya Erdoğan, ikisinden birisi yani.
Bilirse ki kazanır. Ben kazanırım.
Yarın seçim olsa kim kazanır?
Vallahi amca ben bir şey Yok bir şey bilmiyorum.
Anıza o ben tişkine bejenler.
Seçim olsa kim kazanır abi?
Vallahi ben kimseye şey söylemiyorum.
Halk kazanır.
Siyasilerden kim kazanır?
Öğretmenim ben. Düşüncemi açıklayamam.
Seçim olsa kim kazanır?
Ya vallahi bilmiyorum. Sıra bakmayın.
Seçim olsa kim kazanır?
Ben kazanacağım abi.
Seçim olsa kim kazanır?
İşimiz var, gidiyorum canım.
Seçim olsa kim kazanır?
Vallahi iyi olan kazansın.
Sence kim kazanır?
Bilmiyorum ben şu an kimin kazanacağını da, inşallah Erbakan kazanır. Hadi kolay gelsin.
Seçim olsa kim kazanır?
Onun bir fikrim yok.
Dayı seçim olduğu zaman kim kazanacak dayı?
Ha?
Seçim olduğu zaman kim kazanacak?
Tayyip.
Neden?
Tayyip Erdoğan mı?
Neden dayı?
Ha?
Neden o kazanacaksın?
Anzam tek ama sen ne olan?
E çiro.
Tamam.
Adamın Tayyip.
Tayyip Erdoğan.
E?
Kararsızım.
Erdoğan kazanır bence.
Neden?
Onun oyu daha fazla.
Kim olsa kim kazanır?
AK Parti.
Neden?
Seviyorum ben. Ben seviyorum, çok seviyorum ben de.
Sen Neden abi?
Yorum yok. Ben yapmıyorum.
Ben de aynı diyorum, AK Parti'den başkası kazanmaz diyorum. Çünkü belli yani, ortam belli yani. Ondan başkası almayacak.
Hayırlısı hangisi ise ülkemiz için inşallah o kazansın. Kim zulüm yapıyorsa inşallah onlar kazanmasın.
Amin.
Kim olsa kim kazanır?
Seçim olsa yine o kazanır abi. Kim kazanır?
O dediğin kim?
Recep Bey.
Niye abi?
Niye o kazanır?
Halkımız sağ olsun abicim. Akıllanmıyoruz.
Aynı şekilde.
Sizce?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden o kazanır?
Halk. Halktan dolayı. Yine onu seçecekler zaten.
Abi bana Recep Tayyip Erdoğan abi.
Neden?
Çünkü kazanır yani.
Sence neden kazanır?
Herkes onu seçiyor.
Abi gençliği yapmayın çocuğun gençliği. Seçim olsa kim kazanır?
Siirt'te mi genelde mi?
Genel.
Kendi görüşüm AK Parti.
Neden?
Kendi görüşüm.
O yönde. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sana soralım abi.
Yani ben HDP'liyim.
Seçim olsa kim kazanır?
Yani ben Selahattin'den başka vermeyiz abi.
Seçim olsa kim kazanır?
Selahattin kazanır.
Neden abi?
Siirt için Selahattin kazanır. Biz Selahattinci, Selahattin kazanır.
Bilmiyorum canım.
Sence bir fikrin yok mu abi?
Hiçbir fikrim yok.
Sence kim kazanır?
Bilmiyorum.
Bence Erdoğan kazanır yine.
Neden o kazanır?
Bilmem, diğerleri güven vermiyor diye herhalde.
Vallahi artık bir çözüm bulmaları gerekiyor. Yani milletin durumunu biliyorsunuz ne haldedirler. Bu zamlara dur denilmesi gerekiyor bir. Sana söyleyeyim bu pahalılık, bu hele hele doğalgazın, elektriğin böyle çığırından çıkmış. Ben 3 milyar 140 TL maaş alıyorum. Bu maaştan sonra bana 1 milyar 270 milyon, şimdi de fatura gelmiş bilmiyorum ne kadardır. Gözlük olmadığı için okuyamıyorum. Ben hastayım, kanser hastasıyım. Allah şahittir. Kim gelirse gelsin ben oy vermem kimseye. Ha kime veririm? Kişi olarak Fatih Cantürk'e oy veririm. O da adam gibi adam olduğu için. Yoksa başka birine oy vermem. Ben 11 yıl AK Parti'ye gönüllü olarak çalıştım. Anladın mı? Canımı bile verirdim onun yoluna. Ama bu olanlardan sonra artık oy kime verilecek kimse bilmiyor. Bence bir kaos var ortada oğlum. Anladın mı? Bu kaostan Recep Tayyip Erdoğan'ı düşüreceğinden emin olun. Anladın mı? Bu zamlar, bu her şey sadece Recep Tayyip Erdoğan'ı düşürmek için yapıyorlar. Recep Tayyip Erdoğan da düşerse biz Saddam'ın ailesinden daha beter bir duruma düşeceğimizden emin olun. Anladın mı? Millet biraz uyansın. Niye bu kadar yıldır rahatlıkla yaşadık? Bak ben çok zor durumdayım. Anladın mı? Ama Recep Tayyip Erdoğan giderse milletin annesinin ağlayacağını göreceksiniz. Ben burada size söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan düşerse Saddam'ın milletinden daha beter hale geleceğiz. Hadi gidin güle güle.
Seçimi.
Seçimi Selahattin Demirtaş. Bu kadar basit.
Neden?
Neden? Adam suçsuz yere cezaevinde yatıyor. Bu kadar basit.
Seçim olsa inşallah ülkemiz için hayırlı olan kazanır. Siirt için de özellikle inşallah hayırlı olan kazanır. Umarım ülkeye faydalı olan kişi kazanır. 657'ye tabi olduğum için siyasete giremiyorum. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Kim kazanır?
Hı?
Seçim olsa kim kazanır abi?
Allah'ın işi bilir.
Sence kim kazanır?
Ben bilmiyorum ki, ben ne bileyim. Daha olmadan daha kim bilir?
Senin tahminin yok mu? Sence kim kazanır?
Tahminimde AKP kazanmaz.
Selahattin Demirtaş.
Neden abi?
Neden? Çünkü gerçekçidir abi, dürüsttür.
Seçim olsa kim?
Ama düşünmek lazım yani seçimden bahsediyoruz. AK Parti.
Neden?
Her zamanki gibi şu ana kadar nasıl kazandıysalar şu anda da öyle kazanacaklarını düşünüyorum. İmamoğlu. Yani CHP.
AK Parti kazanır.
Neden o kazanır?
Ama bizim buradaki insanlar böyle olduğu sürece kazanması normal bir şey. Çünkü gözlerini açmıyor hiç kimse. Ben kendim bildiğim bileli devam ediyor böyle bu süreç. Ben doğduğumdan beri AK Parti hükümette ve olmaya devam edecek bizim bu insanlar böyle devam ettiği sürece. Yine o kazanır büyük ihtimal bu seçimde. Umarım kazanmaz, kazanmasını istemiyorum. Yapacak artık. Allah büyüktür.
Kim kazanır?
HDP burada HDP kazanır.
Bence Türkiye'de de o kazanır.
İnşallah o kazanır.
Sen de konuşalım abi.
Abi kim var karşısında?
Ya, siyasi partiler var abi.
Abi boş ver ya sen adamın karşısında başka bir adam yok ki. Boş ver diğerlerini. Selahattin Demirtaş'tır abi sen. Başka kimse de Başka
HDP. bir şey HDP.
Seçim olsa kim kazanır?
Tayyip kazanır, kim kazanır?
Neden o kazanır?
He?
Neden?
Ekonomiyi düzeltmek için kendisini daha iyi yönetiyor. Bu kazanacak. Başka var mı?
Seçim olsa kim kazanır?
Selahattin Demirtaş.
Neden?
Öyle.
Seçim olsa haksızlık kimdeyse o kazanır yani.
Kim yani abi?
Yani haksızlığı, haramı, hukuku kimin yan varsa o kazanır yine.
Bırak kardeşim beni bırak rahat.
Seçim olsa ben ne bileyim kim kazanır. Kim kazanırsa kazanır.
Sence kim kazanır?
Bence hiçbirisi de kazanmaz.
Nasıl biri?
Hiçbirisi de kazanmaz. Yani şimdi seçim tek başına Tayyip Erdoğan iktidara geliyor mu? 20 senedir. Ama bu dönemde tek başına iktidar olamaz. İkinci seçime girer.
Sence kim kazanır?
Bence hiçbirisi de kazanmaz. Hani birinci seçim olmaz. İkinci seçim illaki birinci seçim olmaz. Mümkün değil.
Seçim olsa kim kazanır?
HDP, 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 HDP.
Seçim olsa kim kazanır?
Seçim olsa ki tabii vallah ben de bilmiyorum kim kazanacak. Rakip ne diyeceğimi ben de şu an bilmiyorum. İlerikisi de bilmiyorum yani. Güvenemiyorum kimseye artık. Ben veremeye de bilirim yani.
Sence kim kazanır?
Altılı masaya da ben çok fazla güvenemiyorum. Yani Tayyip Erdoğan'dan da sıkıldığımız için hani burada sadece Muharrem İnce ile Zafer Partisi kalıyor. Yani ben olsam Muharrem İnce tarafında oluyorum. Çünkü altılı masada da Allah'a emanet takılıyorlar. Yani benim görüşüm bu şekilde.
Abi bana bir şey sormayın.
Neden abi?
Yok abi hiçbir şey sormayın. <laughs> HDP.
Neden?
HDP kazanır.
Ya boş ver vallahi.
Galatasaray kazanır, şampiyon.
Vallahi bence akp alır ya.
Neden? Neden öyle?
Bilmiyorum, şu an gösterge onu gösteriyor.
Vallahi ben oy kullanmıyorum.
Sizce kim kazanır?
Yani şu anki duruma bakılırsa ben ikinci tura kalır diyorum ama kim kazanacağını bilmiyorum. İlk turda herhangi birini kazanacağını düşünmüyorum şahsen.
<laughs> Vallahi bu cevap, yani cevap veremiyorum.
Yani bir tahmin yürüteceksin.
Yani ortada bir şey diyorum ben. Ortada bir şey. Yani bilemiyorum, böyle rahat değilim. Yani.
Bir konuşma yasağımız var.
Başbakan Cumhurbaşkanı.
Neden?
O daha iyidir.
Seçim olsa kim kazanır? AK Parti kazanır.
Neden abi?
O kazanır. En büyük o. Kolay gelsin.
HDP kazanır, kim kazanacak?
Neden?
En büyük rolümüz Kürt olduğumuz için.
Ben zaten seni gözüme Seçim olsa kim kazanır abi?
Ne öyle torpil yapmayın ya. Ha?
Seçim olsa kim kazanır?
Vallahi okudum Kur'an-ı Kerim, esas değişmesi lazım. 20 sene çok oldu ama hele söyle bana bir tane. Bir isim bana söyle, sana da seninle beraber olacağım. Ben de sana diyorum baştaki yetti 20 sene değişmesi lazım. Aslında çok kaldı. Bana birisini söyleyin dedim. Madem ki gazeteci, bana söyleyin bir tane. Yani iş yapabilecek birisini görsem hemen değişeceğim. Çünkü benim oyum o, hani diyorlar rengi belli olmayanlar. Ben o aradayım. Hangisi daha millete, vatana iyi olursa ona gidiyorum. Biz o kadar fanatiklik yok. Anlatabildim mi?
Eyvallah,
Teşekkür ederim.
Seçim olsa kim kazanır?
Kim kazanır?
Erdoğan kazanır.
Neden abi?
Nedeni belli.
Ne abi?
Nedeni bu en sondaki EYT şeyi. Ondan sonra bu asgari ücret. Bu kadar yeterli.
Vallahi belli değil kim kazanır. Altılı masa kazanır.
Altılı masa.
Bellidir.